Evet arkadaşlar, ana hesabıma hoş geldiniz. Burada da pizza dilimini alacağım. Şuradan şöyle aldım. Krediyi de aldım. Kostümler diyor. Geç. Şunu da açacağım. Bir tane rastgele hediye verdi sonunda. Direkt kredi verdi ya. İnsan bir efsanevi hediye verir diye. Ödüller alınıyor diyor. Bekleniyor diyor. Ama maçı kazandığımızda verecek büyük ihtimal. Gene. Bir maç kazanalım, öyle verir. Dediğim gibi kaybetseniz de veriyor. Çünkü sistem bugün verecek ya pizza dilimini. O yüzden mecbur vermek zorunda. Mecbur veriyor yani. Piper süpersin. Let's go. Piper ne yapıyorsun ya? Bu Dynamike da bana taktı ya şu an. Dynamike senin derdin ne ya? Oha, kit geldi bir anda. Ya Dynamike yürü git ya. Şuradan da şöyle gidelim. Piper vur. Ya vursana abi, niye şey yapıyorsun ya?
Abi niye kaybediyorsun ya? Iskalıyor ya. Evet, ödülü alabilirim. Evet, buradan da 70 dilim pizza aldık. 248 pizza oldu. Burada da istediğim kostüm yok ki. Neyse, video bu kadardı. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Like this video too. Subscribe channel. Bunu da söyledikten sonra bye. Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta pizza dilimi toplayacağım. 80 dilim pizza toplayacağım. 3. hesabımda. Şuradan da ücretsiz ödülü alacağım. DP katlayıcı, altın. Şu mega fırsata bakacağım. Arıza Larry ve Lawrie varmış. Bee'nin kostümü var. Başka şey var. Ejderha Bel kostümü de geldi. Antivirüs 8 biti almaya çalışacağım ama bu biraz zor olacak. Hatta bayağı bir zor olacak. 601 pizza dilimim var. Antivirüs 8 bitin fiyatı da 940 pizza dilimi. Bayağı bir zor yani. Şuradan da ücretsiz pizza dilimini alacağım. 12. 12 tane. İstiyorsanız da buradan dükkan kısmından da alabilirsiniz. Antivirüs 8 biti. 219 elmas karşılığında da alabilirsiniz. Ama ben pizza dilimiyle almayı tercih ediyorum. Bence daha mantıklı. Neyse. İkinci hesabımda görüşürüz. Orada kaydı başlatacağım.
Merhaba arkadaşlar. Evet. Yeni, yani ikinci hesabıma hoş geldiniz. Şimdi burada da Fang Guardian kostümü gelmiş. Burada da 149 elmas diyor fiyatı. Ama ben bu iki kostümü almayı düşünüyorum. Uzay Boğası Bull kostümü ile Karanlık Lord Spike almayı düşünüyorum. Şuradan da ödülü aldım. Buradan da kredi çıktı. İmparatoriçe Bonnie kostümü çıktı. Bayko Eve kostümü de iyi aslında ya. Hangisini alsam kararsız kaldım şu anda. Koşucu Nita kostümü de çok iyi. Bu arada şurada ödül alacaktım. Ödülü alacağım ama daha vermedi. Bir maça gireceğim. Öyle verir büyük ihtimal. Maça girdiğinizde de verebiliyor bu arada. Maçı kazansanız da kaybetseniz de veriyor. Böyle bir değişik şeyi var. Kural gibi <laughs> şeyi var. <laughs> Böyle alabiliyorsunuz. Çok ilginç. Nita'yım oğlum ben, Nita. Hop. Siz gelin bakayım şöyle. Hop. Sallı sollu sallı sollu Bruce. Bruce dövdü. Bruce öyle bir dövdü ki sallı sollu sallı sollu dövdü. Ve kazandık. Güzel oldu. Şimdi ödülü verir büyük ihtimal. Evet, verdi. 70 dilim pizza verdi.
233 pizza dilimi oldu toplam. Şu kostümü de almaya çalışıyorum ama alamıyorum işte. Bay Queen kostümü niye geldi? Alamıyorsam niye geliyor? 445 pizza dilimi ya. Onu almaya çalışacağım ama nasıl alacağım? Elması harcamak da istemiyorum. Onu şey için biriktiriyorum. Kaplan El Primo ile Yılan Edgar için saklıyorum. Neyse, ana hesabımda görüşürüz. Orada kaydı başladı.